Herkese merhaba. Bugün konuşacağımız konu bebeklerde saygılı uyku yaklaşımı dediğimiz kavram. Peki nedir saygılı uyku yaklaşımı? Bebeğin ihtiyaçlarına daha çok odaklanan, katı kurallar yerine bebeğe daha nazik bir rehberlik sunan yaklaşımdır. Bir diğer kavram uyku hijyenidir. Peki uyku hijyeni nedir? Bebeğin uyku kalitesini doğrudan etkileyen alışkanlıklar ve çevre koşulları olarak ifade edebiliriz. Sadece gece rutini değil, gün içerisindeki bütün düzendir aslında. Bu kurallara dikkat ettiğimiz zaman bebek hem daha kolay uyur hem de uykusu daha verimli olur. Yani uyku hijyeni uykuya hazırlayan sağlıklı alışkanlıklar ve ortam ifade eder. Peki bu uyku hijyeninin temel taşları nelerdir? Birincisi doğru zamanlanmış gündüz şekerlemeleri. Yani bebeğin yaşına göre ne çok az ne çok fazla tam zamanda yapması gereken gündüz uykuları. Aşırı yorulup uykusuz kaldıklarında sanıldığının aksine daha zor uyurlar ve gece daha sık uyanırlar. İkincisi gece uyu, uyumadan önce, yani gece uykusuna geçmeden önceki uyanıklık süresi. Yani burada hassas bir denge var. Uyku baskısı oluşsun ama aşırı da yorulmasın. Üçüncüsü de beslenme ve fiziksel konfor. Yani aç olmaması, üşümemesi veya terlememesi. Yani daha çok fiziksel ihtiyaçlar. Ee, yaklaşımdaki kilit nokta dördüncüsü anne ile kurulan güvenli bağ. Bu bağ sadece soyut bir sevgi hissi değildir. Fizyolojik bir etkisi vardır. Şöyle ki güvenli temas, tensel yakınlık, annenin sakin sesi, varlığı bebeğin sinir sistemini direkt düzenler. Stres hormonlarını azaltır. Bu sayede bebek kendini güvende hisseder ve rahatlar. O zaman da uykuya geçiş kolaylaşır. Ve en önemlisi o güvenli sevgi dolu bağ ile uyku doğal bir süreç haline gelir. Rutinler ve uyku hijyeni bebeğe sadece ne zaman uyuyacağını değil, uyumanın güvenli ve iyi bir şey olduğunu da öğretir. Uykuya geçişi sadece bir görev listesi gibi değil, aynı zamanda ilişki kurma biçimi olarak görmek gerekir. Bebeğin dünyasını öngörülebilir sevgi dolu, sevgi dolu kılma çabasıdır aslında. O zaman tüm bu konuştuklarımızdan sonra bebeğin uyku rutinlerini sadece yapılması gereken mekanik adımlar gibi değil, her gün onunla aranızdaki bağı tazelediğiniz, ona güvendesin, ben buradayım dediğiniz özel anlar olarak görmek hem uyku sürecini hem de anne ile bebek arasındaki ilişkiyi güçlendirip geliştirecektir.